Öncelikle Halil Bey, neler söylemek istersiniz?
Çok teşekkür ederim. Sağ olun.
Son Bilet filmi sizden başlayalım başlayalım.
Çok teşekkür ederim. Sağ olun. Bu karda kışta beni yalnız bırakmayıp, ekibimizi yalnız bırakmayıp buralara kadar geldiğiniz için öncelikle çok teşekkür ederim. İyi ki varsınız. Ee, bizim için farklı ve güzel bir heyecan. İlk sinema filmi. Ee, Altayaz filmle beraber yaptığımız bir film. Değerli oyuncu arkadaşlarımla beraber bütün emeğimizi ortaya koymaya çalıştık. Ee, yanımızda Altan Erkekli ve Hamdi Alkan yok fakat sağlık problemleri ve e, Altan abinin de biraz turnesi vardı. O yüzden burada olmadı ve çok sevgilerini, saygılarını iletti hepimize. Onlarla birlikte bu kadroyla güzel bir iş çıkartmaya çalıştık. Umarım beğenirsiniz. Yol açık olsun. Ee, biz elimizden geleni yaptık. Gerisi takdiriniz.
Biraz Halil Bey, biraz filmden bahsedersek izleyici ne görecek ekranda?
Profesyonel bir asker Barbaros. Ee, bütün kariyerini, hayatını bırakıp ailesiyle beraber mutlu mesut bir hayat geçirmeye gayret ediyor. Fakat talihsiz bir kazayla ailesini kaybediyor. Sonra bu durum kader diye düşünürken farklı olay, olayların içerisine girdiğini görünce bunu biraz e, deşmek ve çözmek istiyor. Asker kimliğini tekrardan giyinip ailesine yapılan bu e, haksızlığı, kendine yapılan bu haksızlığı ve vicdansızlığı çözmek için adaletin peşine düşüyor. Zaten sloganımız da öyle. Bu gece adaleti uyandıralım.
Önce yönetmenimizden sonra oyuncularımızdan birer cümle filmle ilgili.
Hocam buyurun.
Buyurun hocam.
Gökhan Bey, sizi alalım evet. Birkaç kelime alalım.
Ee, şöyle zaten Halil İbrahim iyi özetledi hikayeyi. Ee, işte çalışıyoruz bu arada bize. Daha iyi özetledi. Ee, ama gayet iyi, iyi bir iş çıkarttığını düşünüyoruz her aşamada. Çekerken, çektikten sonraki işte post prodüksiyon aşaması birçok detayı çok e, iyi çalıştık. E, bugüne kadar yani çekim süremizden sonra bayağı oldu herhalde. Yani e, bir ay öncesine kadar hala çalışıyoruz projeyle ilgili. Ee, iyi bir iş çıkarttığımızı düşünüyoruz. Bundan sonrası film bizim değil, seyircinin, seyirci de hakkını verirse ne âlâ. Çok teşekkür ediyoruz. Çok sağ olun.
Sırayla ufak ufak oyuncularımızdan Önder Bey, ilk önce sizi alalım.
Merhabalar, hoş geldiniz. Ben de Altan karakterini oynuyorum burada. Eski askeri oynuyorum. Bedelli yaptım askerliği, hiç gitmedim ama burada hani anlamazsınız diye düşünüyorum. Benim de filmle ilgili söyleyeceğim şey şu, e, bir hakkını arama hikayesi. Haksızlığa uğrayan insanların hakkını araması için hani gerekli cesareti bulacağı bir film olduğunu düşünüyorum. Geldiğiniz için teşekkür ederim.
Sıra sıra Nur Hanım, sizi de alalım. Buyurun birkaç cümle.
Merhabalar herkese. Ee, çok heyecanlandım buraya çıkınca nedense. Ee, Aylin karakterini canlandırıyorum öncelikle.
Alacağım alacağım. Alacağım, alacağım. Bekle konuşsunlar iki cümle.
Sanırım filmin en masum karakteri benim zaten. Hiçbir şeyden haberim yok. Şoka giriyorum her şey karşısında. Onun dışında çok güzel bir ekip. Harika bir çalışma oldu. Bol izleyici diliyorum. Çok teşekkür ederim.
İlter Bey, sizden de birkaç cümle alalım filmle ilgili sonra. Hikayesi size ait olduğunu biliyoruz.
Benim yerime Ela konuşsa olur mu?
Yo yo sen, sen ne
Mikrofonları önüne doğru geçersek.
Burada bir güzellik var. Halil Bey olsun, bütün oyuncularımız olsun. Bunun sayesinde güzel bir film çıktı. Herkesin sayesinde. Ortaklarıma çok teşekkür ederim. Hepsi burada. Gökhan yönetmenimize teşekkür ederim. Size teşekkür ederim.
Tamam mı? Tamam mı?
Halil Bey'e çok teşekkür ederim. Yakışıklıyı ben buldum. Eren Hanım olsun. Umut, Bulut, Önder. Ortak herkese teşekkür ederim. Bahar Hanım'a, Erdinç Bey'e, Serkan Bey'e, öncelikle de Onur Bey'e de çok teşekkür ederim. Bu da çok yardımcı oldu. Hepinizin ayağınıza sağlık geldiğiniz için. Çok güzel bir film bekliyor.
Hadi izleyelim.
O zaman biz de bol gişeler diliyoruz.
Şimdi daha şey yapalım.
Teşekkür ediyoruz.
Teşekkür ederim.
Umarım her şey